Çocuklar, bugün Chelsea bebeklerin, Bebek Niloya, Bebek Maşa, Maşa ve Koca Ayı'nın banyo günü. Ben onlara şimdi köpük köpük bir su hazırlayacağım. Bakın burada pembe çok güzel bir küvetim var. Buna köpük köpük bir su hazırlayacağım. Mavi küvette de onları durulayacağız. Defne şimdi bana gelecek. Bu bebekleri yıkamam için bana yardım edecek. Hadi Defne'yi çağıralım. Defne, Defne. Aa, Defne nerede? Defne. Aa, Defne nereye gitti çocuklar? Durun bir bakalım. Defne. Neredesin Defne? Allah Allah. E ben tek başıma o kadar çok bebeği yıkayamam ki. Aa, orada mısın? Hadi gel bana yardım et. Chelsea bebekleri yıkayalım. Bebek Nilo'yu, bebek Maşa'yı yıkayalım. Kocayı yıkayalım. Hadi bak. Ben buraya çok güzel bir küvet ve sular hazırladım. Hadi bakalım. Şimdi şampuanımızı şu pembe küvete sıkalım. Sık bakalım. Evet. Tamam. Şimdi suyu dökebilirsin. Bakar mısınız nasıl da köpük köpük su olmaya başladı. Evet, köpük köpük suyumuz hazır. Hadi bakalım bebeklerin kıyafetini çıkaralım. Önce Maşa ile başladık. Koca ayının zaten kıyafeti yok. O bir ayı. Değil mi Defne?
Evet.
Ayıların kıyafeti olmaz. Hadi bakalım Maşa'yı yıka bakalım Defne. Güzelce saçlarını köpürtelim. Evet. Köpürt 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 saçlarını. Çok kirlenmiş bu bebekler anneciğim. Evet, Maşa'yı şimdi durulama yerine alabiliriz. Sırada koca ayı var. Koca ayıyı şimdi yıkayalım. Koca ayı da tertemiz oldu. Hadi bakalım koca ayı, geç bakalım durulama suyuna. Evet. Şimdi sırada bebek Maşa var. Gel bakalım Maşa. Şu gözlüklerini bir çıkaralım önce. Sonra da elbiseni çıkaralım. Evet, Maşa'nın kıyafetini çıkaralım. Al bakalım Defne, Maşa'yı da yıka.
Gel bakayım Maşa, seni yıkayayım.
Ablasını yıkadık. Şimdi bebek Maşa'da sıra.
Evet, Maşa çok iyi yenmişsin. Nereye gittin böyle?
Nereye gitmiş acaba bilmiyorum ki anneciğim. Hep yaramazlık yaptığı için kirlenmiştir. Hadi onu da koyalım durulama suyu küvetine. Evet, şimdi bebek Niloya da sıra. Gel bakalım Niloya. Kıyafetini çıkaralım. Evet, tişörtünü de çıkaralım. Evet. Ve ayakkabılar. Birinci ayakkabı. İkinci ayakkabı. Al bakalım Defne. Bebek Nilo'yu da yıka. Yıka güzelce.
Yıkayayım, yıkayayım. Bebek Nilo'yu yıkayayım.
Tamam, onu da şimdi durulamak suyunu alalım.
Acaba niye bebek niye böyle nereye gitti böyle pis sende?
Bilmiyorum anneciğim. Şimdi Chelsea'de sıra. Şapkasını kendisi çıkartmış. Eteğini de ben çıkartayım. Baksana, onun mayası var. İçinde gördün mü? Sarı bir mayo. Hadi bakalım Chelsea. Yıkan bakalım.
Kay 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 kay.
Yıkan bakalım, yıkan yıkan yıkan. Oh, tertemiz oldu Chelsea.
Chelsea nereye gittin böyle pis sende yine?
Arkadaşlarımla bahçede oyun oynadık. Hadi bakalım şimdi onu da durulama suyuna koyalım.
Hadi bakayım.
Evet, şimdi sırada diğer Chelsea var. Bakın bunun melek kanadı var. Çok güzel. Önce kanadını çıkaralım. Sonra eteğini çıkaralım. Al bakalım Defne. Bak onun da mayosu var içinde. Pembe bir mayosu var.
Evet çok tatlı.
Hadi bakalım. Evet.
Ç- öbür Chelsea sen nereye gittin böyle?
Biz de diğer Chelsea ile oyun oynadık işte.
Çok çok eğlenceli ya.
Evet, çok eğlendik ama çok kirlendik. Hadi bakalım onu da durulama küvetine alalım. Şimdi burada da diğer Chelsea bebeğimiz var. Bak bunun saçları kahverengi Defne.
Evet.
Diğer Chelsea'lerin saçları sarıydı. Bunun saçı kahverengi. Al bakalım.
Teşekkürler.
Hadi bakalım onu da güzelce yıka. Siz ne yapıyorsunuz burada? Sıkılmıyorsunuz değil mi? Çok sıkıldık, artık bizi durulayın. Tamam tamam, şimdi durulayacak Defne sizi. Evet, o da yıkandı ve son Chelsea bebek. Gözlüğünü çıkaralım. Onun da mavi bir mayosu var.
Evet kelebek.
O da yıkansın.
Gel bakalım Chelsea. Chelsea sen nereye gittin böyle?
Ben de oyun oynadım bahçede. Hadi bakalım şimdi durulanma zamanı.
Evet.
Önce koca ayıyı durulayalım. Hadi Defne durula bakalım.
Koca ayıyı durulayalım. Evet, koca ayı durulandı. Gel bakalım koca ayı. Şöyle havlunun üzerinde dur. Defne seni birazdan kurulayacak. Şimdi mavi mayolu Chelsea bebekte sıra. Gel bakalım. Ve diğerlerini de şöyle güzelce durulayalım. Oh! Tertemiz oldunuz. Gelin bakalım. Şöyle havlunun üzerine yerleştirelim bebekleri. Hepsi tertemiz oldular. Evet. Ve son olarak bebek Maşa. Gel bakalım. Tamam. Çocuklar, biz bebeklerimizi yıkamayı bitirdik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.